Merhaba arkadaşlar, Tuğba ben, sosyal çalışmacıyım. Bugün bağımlılıkta tedavi süreçleri ve Vanoxerine iğnesinden bahsedeceğiz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. E, bağımlılık tedavisinde e, ilk önemli koşul bağımlı bireyin e, tedavi olma istemesi gerekiyor. E, bazen ailelerden e, biz geri dönüşler alıyoruz. Biz yakınımızın tedavi olmasını istiyoruz ama e, birey, bağımlı birey tedavi olmak istemiyor e, diyebiliyorlar. E, bu noktada bizim yapabileceğimiz e, çok e, bir şey yok maalesef. E, bireyin istemesi gerekiyor tedaviyi e, ve tedavi noktasında e, kararlı olması gerekiyor. Bazen e, bireyler e, ilk etapta maddeden uzaklaşmak konusunda zorlanabiliyorlar. E, ya da e, maddeyi bıraktıktan sonra fiziksel ve psikolojik olarak neler yaşayabileceğini düşünüyorlar. E, tedavi olmak istemeyen bireylerde genelde daha fazla e, doz aşımı kullanabiliyor bireyler. Bunu söyleyebilirim. E, tedavi sürecinde arkadaşlar e, bağımlılık konusunda e, psikiyatri uzmanı olması gerekiyor, liderlik yapması gerekiyor. E, kişinin e, psikiyatrik durumu değerlenmesi gerekiyor. Bağımlılık hikayesi ayrıntılı bir şekilde alınması gerekiyor ve e, sürece ailenin de dahil olması gerekiyor. E, çünkü aile dahil olmadığı takdirde e, birey e, bireyin ailesi bağımlılığı bilemiyor, e, yani halk arasında bilmiyorlar. E, bu noktada bağımlılık nedir, e, neler yapması gerekiyor ailenin, bunları biz eğitimlerde onlara gösteriyoruz, veriyoruz yani öyle söyleyebilirim. Arkadaşlar e, metamfetamin ve kokain bağımlılığında üç aylık depo enjeksiyon tedavisi yani Vanoxerine depo iğnesi kullanılabiliyor. Tabii ki de bunu psikiyatri uzmanının reçete etmesi takdirde hastane ortamında yapılması gerekiyor. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Dışarıda bunu yaptırmak çok sakıncalı, yani onu söyleyebilirim. E, halk arasında arkadaşlar e, bağımlılık iğnesi olarak da biliniyor. E, Vanoxerine e, kokain kullanımını ve metamfetamini e, kullanımını engellemekle e, kullanılan bir enjeksiyon iğnesidir arkadaşlar. E, kokain ve metamfetamin bağımlılığında e, önemli bir toplumsal e, sorun haline gelmiştir artık günümüzde. E, diğer e, bağımlılar gibi e, tekrarlayıcı bir hastalıktır bağımlılık arkadaşlar. E, kokain ve e, metamfetamin kullanımı e, engelleyici bir tedavi olan Vanoxerine tedavisi e, bu açıdan e, önemli bir e, geliştirilen tedavi biçimidir. Bunu söyleyebiliriz. E, kokain ve kokain ve metamfetamin e, beynimizde ve e, haz ve hareket kontrol eden e, beyin devrelerinde dopamin isimli maddeyi e, hızlı ve kısa süreli olarak arttırmakta ve e, bu yollarla bağımlılık e, gelişmektedir. E, Vanoxerine ise e, ilişkili beyin devrelerinde e, dopaminin yavaş ve uzun süreli olarak ve orta düzeyde yükselmesi neden olmaktadır.
E, bu nedenle e, kokain e, aksine Vanoxerin bağımlılık yapıcı bir etki oluşturmamaktadır arkadaşlar. E, Vanoxerin'le ilişkili beyin devrelerinde e, dopaminin yavaş ve e, uzun süreli olarak orta düzeyde yükselmesini sağlayarak e, kokain dopamin düzeyini arttırarak e, bağımlılık olmasını engelliyor arkadaşlar. E, kokainin e, bağımlılık e, yapıcı etkisini e, önleyebiliyor bu noktada. E, Vanoxerin e, yavaş salınımı e, enjeksiyon formudur. E, kokain bağımlılığı tedavisinde kullanılmakla üzere e, özel olarak üretilmiştir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. E, Vanoxerin e, kokain bağımlılığını tekrar etmesini e, önlemede kullanılmaktadır. E, kokain bağımlısı bir kişi e, Vanoxerin uygulanabilmesi için e, vücudunda kokainden arınmış olması gerekiyor. Vücutta e, madde varken e, Vanoxerin iğnesi vurulmuyor arkadaşlar. E, vurulduğu takdirde e, büyük bir e, yan etkileri oluşabiliyor. E, Vanoxerin arkadaşlar e, üç ayda bir e, kas içine uygulanıyor. üç aydan üç aya vurulduğu takdirde bireylerin aşermesini azaltabiliyor bu noktada. E, hem bireyin e, sosyal hayatını destekliyor ve daha az sorunla karşı karşıya gelmesi için destekleyici bir iğne aslında. E, yapılan çalışmalar arkadaşlar e, Vanoxerin'in sürekli temiz kalmaya yardımcı olduğu için e, iyi tolere edildiği ve güvenli olduğu e, ortaya konmuştur arkadaşlar. E, tekrardan hatırlatmak isterim. E, Vanoxerin iğnesini psikiyatri uzmanının e, reçete etmesi ve e, hastane ortamında yapılması gereken bir iğnedir arkadaşlar. E, halk arasında, e, evde ya da farklı bir yerde yapılmaması gerekiyor kesinlikle. E, farklı yan etkiler oluşabilir. E, tehlikelidir yani. E, eğer vücudumuzda madde varsa e, kullanılmaması gereken bir iğnedir. Tekrardan hatırlatmak isterim. Ee, arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.